Şimdi törenimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere Bahçeşehir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Şirin Karadeniz'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın Protokol, Sayın Mütevelli Heyet Başkanım, Başkan Vekilim, Mütevelli Heyet üyelerimiz, senatörlerimiz, sayın yöneticilerimiz, dekanlarımız, akademisyenlerimiz, kıymetli misafirlerimiz, ailelerimiz, sevgili gençler. Bahçeşehir Üniversitesi 2021-2022 Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Future Kampüsümüzde gençlerimizin mezuniyetlerine şahit olmak için bir aradayız. Adında gelecek vurgusu olan bu kampüsümüzü Ar-Ge, teknoloji ve girişimcilik üssü olarak kurguladık. Girişimcilerimiz, Ar-Ge laboratuvarlarımız ve bu sene bize yeni katılan Fen ve Teknoloji Lisemizle beraber bilim, inovasyon ve girişim ekosisteminde ülkemizin gururu olacak çalışmalara imza atacağımıza inanıyoruz. Bu güzel kampüsümüzde gençlerimizin bu güzel gününe emek vererek bugünü en güzel şekilde hazırlayan çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyor ve BAU ailesi olarak hepinize hoş geldiniz diyoruz. Sevgili mezunlarımız, BAU ailesi olarak sizlerin mezuniyet sevincinizi mutlulukla paylaşıyoruz. Bize pırıl pırıl gözlerle bakan siz sevgili öğrencilerimizi en içten dileklerimizle kutluyoruz. Sizler azmettiniz, çalıştınız ve başardınız. Pandemi süreci dahil olmak üzere asla yılmadınız ve yolunuza devam ettiniz. Sizi gönülden tebrik ediyorum. Bahçeşehir Üniversitesi mezunu olarak kendinizle gurur duyun sevgili öğrencilerim. Çünkü aileleriniz ile birlikte biz sizlerle gurur duyuyoruz. Kıymetli ailelerimiz, sizlerin duygularınızı ve heyecanınızı bir anne olarak çok iyi anlıyorum. Çocuklarımızı yetiştirmek, bugünlere getirmek hiç kolay olmadı ve bugün emeklerimizin karşılığını alıyorsunuz. Çocuklarımızın yolu ve bahtı açık olsun. Sevgili gençlerim, üzerinizde en çok emeği olan değerli anneleriniz, babalarınız, aileleriniz için hadi onlara kocaman bir teşekkür edelim. Kocaman bir alkış istiyorum kıymetli ailelerimiz için.
Kıymetli mezunlarımız, aileleriniz sizi çok güzel yetiştirdi ve üniversite eğitiminiz boyunca da bizlere emanet etti. Bahçeşehir Üniversitesi akademisyenleri olarak bizler de sizleri birer bilim insanı, profesyonel iş insanı ve bir dünya insanı olma yolunda 21. yüzyılın yetkinlikleriyle donanmış, hem etik değerleri önemseyen hem de mesleki yaşama hazır bireyler olarak yetiştirmek için gayret ettik ve emek sarf ettik. Bundan sonraki yaşamınızda da hocalarınız olarak sizlerden istediğimiz tek bir şey var. O da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir dediği yoldan asla ayrılmamanız. Başka bir yola ihtiyacınız yok. Bunu sakın unutmayınız. Değerli katılımcılar, üniversitemizin her sene giderek artan yeniliklerine ve başarılarına şahit oluyoruz. Pandemi döneminde Covid-19 için faz 2 ilaç çalışmamız onaylandı. Covid-19 ilacımızı geliştirdik. Buradan güç alarak bu sene Eczacılık Fakültemizi de açtık. Hesaplamalı ilaç tasarımı, yapay zeka tabanlı ilaç geliştirme ile eczacılık alanında da öncü bilimsel çalışmalara imza atacağımıza inanıyoruz. Bizler Bahçeşehir Üniversitesi olarak dünyanın önde gelen araştırma üniversitelerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Times Higher Education dünya sıralamasında bu sene 800 ila 1000 bandına yükseldik. Dünya üniversiteleri arasında endüstriyle olan çalışmalarda da ilk 500'deyiz. Asya üniversiteleri sıralamasında bu sene 100 üniversiteyi geçerek 100-200 bandına yükseldik. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından olan sanayi, yenilikçilik ve altyapı alanında ülkemizde vakıf üniversiteleri arasında birinci olduk. Bundan sonra da başarılarımızın artarak devam edeceğine inanıyoruz. Elde ettiğimiz bu başarılar elbette tesadüf değil. Değerli akademisyenlerimiz, sizlerin alanlarınızda ve interdisipliner alanlarda yapmış olduğunuz değerli çalışmalar, dünya literatürüne katkı getirdiğiniz bilimsel çıktılar, elde etmiş olduğumuz bu başarıların en önemli sebebidir.
Kıymetli akademisyenlerimiz, üniversitemizin dünyada öncü ve yenilikçi üniversiteler arasında yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda bugün yetiştirdiğimiz bu güzel öğrencilerimizi de birlikte mezun ediyoruz. Tüm emekleriniz için sizlere, öğrencilerimle birlikte teşekkür ediyorum. Sevgili gençlerim, hocalarımıza da kocaman bir teşekkür ederim emekleri için. Sevgili mezunlarımız, sizleri mezun kimliklerinizle belirli aralıklarla üniversitemize davet edeceğiz. Öğrencilerimize mentörlük yapmanızı, dersler vermenizi isteyeceğiz. Aynı zamanda geliştirdiğiniz inovatif fikirleriniz için BAU Hub Kuluçka Merkezimizin kapısı sizlere her zaman açık olacak. Var olan birçok startup'ımızdan birinde takım arkadaşı olabilir, bir girişimin kurucusu olabilir veya Ar-Ge fikirlerinizi mezun olduktan sonra da hayata geçirmeye devam edebilirsiniz. Kariyer hayatınız boyunca Bahçeşehir Üniversitesi size yeni olanaklar sağlamaya devam edecek. Üniversitenizin imkanlarından yararlanmaya, üniversitenizin içinde olmaya lütfen devam edin. Kıymetli katılımcılar, Bahçeşehir Üniversitesi BAU Global Eğitim Ağı'nın üyesi olan 117 ülkeden öğrencinin okuduğu, dünyada birçok network'te yer alan uluslararası bir üniversitedir. BAU Global Network'ümüzün sunduğu fırsatlardan mezunlarımızın da yararlanmasını çok önemsiyoruz. Örneğin Almanya'daki Berlin International University ve İngiltere'deki MLA College'dan ya da HND ile küresel işbirliğimizden mezunlarımız ikinci diploma alabilirler. Bununla birlikte Hukuk Fakültesi özelinde de Kansas Üniversitesi ile yaptığımız işbirliğimizden aynı şekilde yararlanabilirler. Sevgili mezunlarımız, dünyanın neresine giderseniz gidin, mutlaka bir irtibat ofisimizle, üniversitemizle veya işbirliği yaptığımız merkezlerden biriyle karşılaşacaksınız. Hangi noktada desteğe ihtiyacınız olursa olsun bizlerle iletişime geçmekten asla çekinmeyiniz. Bir telefon, bir mail uzağındayız. BAU Global Eğitim Ağı'nın kapısı sizlere her zaman açık olacaktır. Kıymetli misafirlerimiz, bazı öğrencilerimizin çeviri için kulaklık almadığını gördüğüm için izninizle birkaç cümlede İngilizce etmek isterim.
My dear graduates, I congratulate you all. Wherever you go in the world, you will definitely find a liaison office, alumni office, BAU Global University, or one of our cooperation centers. You can reach us whenever or whenever you need any support. We are just a phone call and an email away. The doors of BAU Global Education Network will always be open to you. Congratulations. Kıymetli gençlerim, sizler artık mezunsunuz. BAU'da alanınıza nitelikli bir eğitim alırken, profesyonel iş hayatına hazır olmanızı destekleyen Co-op modeli kapsamında da markalı dersler aldınız, stajlar yaptınız, kariyer danışmanlığı aldınız, Business Point ve Business Camp ile iş hayatına destek programlarına katıldınız veya LinkedIn Learning'de yaptığımız anlaşmayla kariyer rotanıza uygun çeşitli eğitimler aldınız veya fakültenizin sektörle olan programlarına katıldınız. Ve sizleri bugün bu donanımlarla iş yaşamına hazır bireyler olarak uğurluyoruz. Sizlerle birlikte BAU mezun ağımızda 50 bini aşkın mezunumuz var. 3 bini aşkınını uluslararası öğrencilerimiz oluşturuyor. Mezunlar Komisyonumuz ve birimimiz dünyanın dört bir yanında olan mezunlarımızı bir araya getiren çalışmalar yürütüyorlar. Örneğin sürdürülebilirlik alanında oluşturulan çalışma gruplarına, sektör buluşmalarına, mentorluk programlarına, workshoplara, fakülte ve uluslararası buluşmalara dahil olarak network'ünüzü geliştirebilirsiniz. BAU Network ağımız ile mezun kartınızı da alarak mezunlarımıza sunulan tüm imkanlardan yararlanabilirsiniz. Bu sene aktifleştirdiğimiz Bahçeşehir Üniversitesi Mezunlar Derneği çatısı altında da sizler için sizlerin fikirleriyle ve yine sizlerle birlikte sürdürülebilir çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Üniversitemizin tüm kampüslerine sizleri bekliyoruz. Sizi özel olarak da Beşiktaş'taki kampüsümüzde Ağbahçe çıkışında tam Boğaz'ın kenarında olan, her birimizin istediği ama kimseye vermediğimiz harika manzaralı yerimizi mezun buluşma noktası olarak sizlere ayırdık. Orası sizin, mezunlarımızın. Ne zaman çalışmak isterseniz kahvenizi, çayınız ile oraya gidin, toplantılarınızı orada yapın. Üniversitenizden asla ve asla kopmayın. Sevgili gençlerim, kendi hikayenizi oluştururken küresel çaptaki sorunlara her zaman kulak verip toplumsal faydayı gözeteceğinize ve daha iyi ve daha yaşanabilir bir dünya için sürdürülebilir sosyal sorumluluk projelerine devam edeceğinize inanıyoruz. Bu özel günde de böyle bir projeyi hayata geçireceğimizi ifade etmek isterim. Program akışı içerisinde de detayları açıklayacağız.
Sevgili mezunlarımız, gelecek sizsiniz. Daha iyi, daha adil, sevgi dolu, mutlu, birlikte yaşam kültürüyle yoğrulmuş, bilimin ışığında taçlanan bir dünya inşa edeceğinize inanıyoruz. Sizler güzel başarılara imza atarken bizler de her başarınızı mutlulukla, gururla takip edeceğiz ve destekleyeceğiz. Sizler unutmayın ki kendi yolculuğunuzun baş kahramanlarısınız. Bu yolculuğunuzda takip edeceğiniz yol Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu olsun, başarılarınız daim olsun. Teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım.